Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel kalpli bir yaş pasta yapacağım. Kekini hazır kullanacağım. Bu e, birkaç denemem oldu videoyu çekmek için. Maalesef telefonda sıkıntı olduğu için çekim yapamadım. Pastacı kreması için hemen e, şu kabımın içerisine dört buçuk yemek kaşığı nişasta, üç adet yumurta, yarım su bardağı toz şekeri koyarak güzelce pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar bu karışımı çırpıyorum. Yumurta, nişasta ve toz şeker güzelce karışıncaya kadar çırpıyoruz. Şimdi bu burada beklesin. Tenceremin içerisinde bir su bardağı süt var. Üzerine üç buçuk su bardağı süt ilave edeceğim. Sütü de yeni kaynatmıştım. Taze taze hemen ölçerek koyuyorum. Evet, üç buçuk su bardağı süt ekledikten sonra ocağımıza alıp bu karışımı eritiyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüzü ocağımıza aldık. Şekerimizi güzelce eritiyoruz. Bu arada nişasta, yumurta ve şeker karışımını da güzelce karıştırıyorum. Eriyen şekerli sütümüzden şöyle kepçe yardımıyla yavaş yavaş dökerek nişastalı karışımımıza koyup karıştırıyoruz. Burada amaç yumurta nişastayı da ısıtıp daha sonra süte eklemek.
Evet, şimdi karışımımızı sütümüze ilave edip hiç durmadan kaynayıncaya kadar karıştıracağız ki kremamız topaklanmasın. Kremamız koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı da tereyağı ilave edeceğim. Şöyle öncelikle altını kısıyorum. Hemen iki yemek kaşığı tereyağı getiriyorum. Evet, bu şekilde iki yemek kaşığı kadar tereyağı da ilave ediyorum. Ve güzelce koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Kremanızın kıvamı çok katı olursa süt ilave ederek açabilirsiniz. Hiç problem olmaz. Bir püf noktası da kremayı ne kadar çok kaynatırsanız o kadar uzun ömürlü olur. Kremayı yaptıktan sonra iki saat dinlendireceğim. iki saat dinlendirdikten sonra pastanın yapımında kullanacağız. Evet, çok güzel bir şekilde kaynamaya başladı. Altını kıstım. Şimdi kremamı tam kıvam tutsun ve uzun ömürlü, lezzetli olsun diye birkaç dakika daha kaynatacağım. Altını kapattıktan sonra da bir çay kaşığı vanilya ekleyeceğim.
Evet, ocağımın altını kapattım. Şöyle bir çay kaşığı şekerli vanilin de ekleyip güzelce karıştırıyorum. Kremamızı güzelce soğuyuncaya kadar karıştıracağız. Bu aşamada tencerenizi içi soğuk su dolu bir tencereye koyarak soğutma işlemini hızlandırabilirsiniz. Krem, kremamız soğuduktan sonra da içine bir paket yemeklik krema dökeceğim. Daha sonra iki saat dinlendirip pastanın kullanımında kullanacağız arkadaşlar. Evet, şimdi soğutup geliyorum. Evet arkadaşlar, pastacı kremam bayağı soğudu. Üzerine, üzerine bir paket sıvı krema ekledim. Ben biraz beklettiğim için bayağı bir katılaştı. Güzelce soğuduktan sonra üzerine sıvı kremayı da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz çok koyu kıvamlı olmuş, çok katı olmuş derseniz üzerine süt ekleyerek kremanızı açabilirsiniz. Gerçekten rengi, tadı muhteşem bir pastacı kreması. Sade haliyle de YouTube hesabımda var. Oradan da bakıp tarifini alabilirsiniz. Evet, bu şekilde hazır. Şimdi iki saat dinlendirip pastamın yapımına geçeceğim. Kapağını kapatıp dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, pastacı kremam hazır. Hemen şöyle pasta kekimi çok az, çok fazla olmayacak şekilde sütle ıslatıyorum. Şöyle ilk katına kremamızdan koyuyoruz. Ben bol bol koyacağım. Ve şöyle güzelce yayıyoruz. İsterseniz arasına meyve, çikolata parçacıkları koyabilirsiniz. Ben biraz muz ve çilek ekleyeceğim. Şöyle biraz muz parçaları koyuyorum.
Ve bir kat daha koyacağım. Hemen ikinci katını da şu şekilde koyuyorum. Bunu da çok az sütle ıslatıyorum. İsterseniz hiç süt de koymayabilirsiniz. Ve pastacı kremamızı ekliyorum. Biraz kenarına döktüm ama hemen alacağım onu. Gördüğünüz gibi ben bol bol koydum pastacı kremasını. Pastacı kremanız artarsa güzelce bir buzdolabı poşetine koyup dolapta saklayabilirsiniz. Ama çok uzun süre olmaması şartıyla. Hatta bir kaşık daha. <laughs> Yine, yine döktüm. Bugün tüm beceriksizliğim üzerimde. Evet, bu katın arasına da şöyle çilek parçacıkları koyuyorum. İnce yapıyorum ki pasta keki güzelce oturabilsin. Ve üçüncü katını da koyuyoruz. Bu şekilde. Bunun üzerine de çok az da olsa biraz süt gezdiriyorum.
Evet arkadaşlar, üst katını da pastacı kremasıyla süsleyeceğim. Kenarlarını da bu şekilde düzeltiyorum. Hepsini bu şekilde düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, pastamın kremasını üzerinde elimden geldiği kadar güzelce düzeltmeye çalıştım. Bir adet e, çikolatayı benmari usulü el, erittim. Üzerine şöyle dört beş yemek kaşığı sıvı krema dökerek açtım. Çikolatanın gramına da baktım arkadaşlar. altmış gram çikolata ve üzerine dört beş yemek kaşığı sıvı krema ekledim. Şimdi şu şekilde önce kenarlarına döküyorum. Bakalım istediğim şekli verebilecek miyim? Sanırım ustalar gibi istediğim gibi şekli veremeyeceğim. O yüzden şöyle gelişi güzel Mira mutfağı yıkmaya çalışırken Evet arkadaşlar, bu şekilde döktüm. Aslında amacım şöyle şu damlaları oluşturmaktı her tarafında. Ama maalesef <laughs> usta olmadığım için ve püf noktasını bilmediğim için olmadı. O yüzden şu çikolata kremasını her yerine bulaştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde düzeltmeye çalıştım. Şimdi etrafına valla krem şanti koymaya çalışacağım ama olmayacak sanki. Ortam çok sıcak. O yüzden erimiş. Yani üzerine koyduğum her şey eriyor. Bir de usta olmadığımız için yine güzel oldu. Fena değil. Ama kayıp gidiyor. <laughs> Krem şantilerim kayıp gidiyor. Neyse, ikinci taraftakiler kalsın bari. Valla ben bunu zaten kullanmayı hiç bilmiyorum. Küçük küçük yapalım bari. Kaymasalar da güzel olurdu. Ama maalesef kayıyorlar. Evet arkadaşlar, tam ortasına da çilek koyacağım. Çocuklar çileklere bayıldığı için. Mira gel koy bakalım.
Şunları alalım. Hatta krem şantisini kenarlara koyabiliriz. Öyle değil Miracığım. Hepsi aynı yöne baksın.
Kayıyorlar.
Neyse, keşke krem şantileri koymasaydım. Kayan krem şanti yapmışlar. <laughs> Aslında çikolatasını çok fazla erittik. Çok sıvı olduğu için. Ah, bunun yaprağı yok.
Buraya koyacaklar. Yanlışlıkla yedim.
Afiyet olsun Mira.
Her tarafını krem şantiyle kaplasın. Hiç olmaz mı?
Ama tutmuyor. Sıcak olduğu için tutmuyor. Çok uğraştım. O yüzden pastamız hemen dolaba gitmesi gerekiyor. Yoksa komple eriyip gidecek. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Tadının mükemmel olacağından eminim. Ama maalesef krem şanti kullanımını beceremediğim için krem şantiler e, kara bahtımız gibi <laughs> eriyip gitti. Şimdiden deneyen herkese teşekkür ederim. Afiyet olsun deneyenlere. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.